Yaşlı kadın uzun süredir işitme kaybından şikayet ediyordu. Ama doktorun kulağında bulduğu şey sizi şoke edecek. seksen yaşındaki Ethel, kulağındaki ağrı ve işitme güçlüğünden dolayı şikayetçiydi. Durum uzun zamandır böyleydi. Özellikle de kızlarının düğününden döndüklerinden beri. Ethel'in eşi bu durumun ciddi bir şey olabileceğinden endişe edip onu doktora götürdü. İlk muayenelerinde doktorlar sık sık yaşanan kulak ağrısının nedenini bulamadı. Doktor, bunun muhtemelen geçici bir kulak enfeksiyonu olduğunu ve zamanla geçeceğini söyledi. Ama geçmedi. Ethel'in ağrıları daha da kötüleşti, en basit sesleri bile duyamamaya başladı. Ethel'in eşi bir kulak uzmanına gitmeye karar verdi. Uzman, Ethel'in sadece çok yüksek seslere tepki verdiğini fark etti. Kulağını dikkatlice incelediğinde ise beklenenden çok daha kötü bir durumla karşılaştı. Doktor kulağından bir şey çıkardı ve şaşkınlıkla Ethel'in eşine baktı. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı ve konuşamıyordu. Yaşlı kadının kulağında bulunan şey sizi tamamen şoke edecek. Yorum yaparak ne olduğunu tahmin edin ve sonraki kısmı öğrenin.